Selamünaleyküm gençler. Bugün sizlerle beraber hırsızcılık yapacağız lan. Değil mi Niyazi baba?
Aleykümselam abi. Aynen öyle. Giriş çok merak ettim şu an ama var ya.
Giriş var ya, hard hard.
<laughs> Çok çok aşırı merak ettim şu an giriş.
Fena. Bugün müze soyacağız.
Bugün abi ben polisim normalde ama bugün özel e, müzemizi soyacağız.
Bugün özel. Şöyle ben hazırlıklı geldim. Elimi de şunu alayım. Adamları hem vuracağız hem soyacağız. Hadi bakalım.
Tak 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 kapıda kim var şu anda buldular.
O zaman oyunumuza bu şarkıyla geçiyoruz.
Kim var? Şu anda kutuplardayım. Kapıda kim var? Hmm, bulutlardayım.
Gençlik, gençlik oyna. Ha yine sen kelsin la.
Aa ben saç saç yok ben ben saç yok. Maskeden çıkıyor. Şimdi şimdi bak ben polis olduğum için
Bir tane de ben burada yanıma alıyorum.
ama bugünlük polis olmayacağım. Bugünlük Orkun abimden, Orkun Işıtmak abimden öğrendiğim lockpick.
Biz nereye soyacağız?
Bur abi gel. Ben biliyorum şimdi bak. Ama yavaş yavaş. Yavaş gel.
Bura mı? Allah. Al paketi bakayım.
Dört dört fırlatma. Aa bana fırlatma. Ne yaptın abi? Koş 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 gel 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 gel. Gelme gel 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 dur gelme gelme gelme.
Geldim geldim. Vurayım mı bunu?
Hayır hayır sakın.
İçeridekiler bizi nasıl görmüyor ben onu anlamadım. Koş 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 koş. Hadi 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 hadi. Vur aga adama. Getir kartı okut buraya. Allah, adamın ölüsünü şey yapmak lazım, dur. Abi bu herif nereden bizi duydu geldi ya? Onun kartı nereye okutacağız? Oraya, oraya olmuyor.
Aha sıçtık işte şimdi sıçtık.
Aç. Okut okut oraya okut. Bunu da vururum, bu kim ya?
Lan niye vurdun lan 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 kamera var kamera.
<laughs> Oğlum yine biri geliyor. Buraya mı okutacağız onu? Nereye okutacağız? Abi onu nereye okutacağız? Üst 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 üstte.
Hı. Te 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 te.
Aa açılmıyor burası.
Ha, ha.
Açılmıyor burası. Aa burası açılmıyor. Beyler o soygun başladı.
Lan soygun lan buraya lan. Çek.
Ve artık yeter ya, artık gizlilik yok. Seni de vuracağım, kaçamazsın. Bu çantaları getir, doldurak çantaları. Nerede çantayı, çantalar nerede? Oha, bombacı geldi.
Abi dışarısı fena geliyor fena geliyor dışarıdan.
Bizim çantalar nerede? Ya sen bir dur bakayım burada. Vuramadım ben. Ha.
Geldi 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 geldi. Allah bana sıkıyorlar. Aga üst kata gel, beni koru. Nereden çıkıyor dışarıda?
Bana da sıkıyorlar ya bunlar. Beyler ben polisim polis.
Obo bu ne? Aha açtı. Oğlum. Lan gidin buradan. Hop hop hop. Aldım oraya. Aldım bunu. Aha. Patlatıyorum aga ben. Yukarı gel, patlatıyorum yukarı.
Ben de aşağı patlatıyorum.
Senin yayın mı açık aga yoksa oyundan mı bu?
Bilmiyorum açık değil.
Bana mı sıkıyor? Lan bana sıkıyormuş biri, ben diyorum. Allah. Aldım bro. Bunu da açıyorum. Aa, biri bana sıkıyor ama ben burayı açacağım. Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Aha açtım.
Ben patlattım aşağı.
Bro ben de. Oha money'leri buldum. Allah sana. Bro bro mo
O aşağı çok fena geliyorlar. Çok fena.
Bir sürü para buldum. Bir sürü para buldum. Burayı açalım. Abi git buradan. Burayı da hallediyorum. Çanta nerede bizim? Çanta nerede? Aha. Bro ben çantayı şu paralarla bir doldurayım ya.
Ben bir tane daha çanta getirdim ama o nerede lan?
Git buradan.
Burada. Ben de aga bu aşağıdan dolduruyorum bir şeyler.
Var ya zengin olduk. Aga bununla artık Porsche mi istiyorsun sen?
Harbi artık Porsche Taycan istiyorum abi.
Aa, sana ben bir on tane Porsche Taycan mavi mor her renginden alacağım.
<laughs> Sağ ol abi, çok teşekkür ederim.
Allah.
Bir de villa alıyoruz mu?
Villa ne ya? Ülke ada alacağım sana, ada.
Hayda, ne diyorsun ya?
Taşı paralarla ben bir ada alırım. Böyle hızlı koy, bu karakter ne kadar yavaş koyuyor. Yo.
Ben de soyuyorum abi aşağı.
SWAT sen ne yapıyorsun ya? Geliyorum aşağı. Vay eşek. O ne lan aga, ışık tutan bir şey geldi bana.
Eşek billur lan bunlar tam.
Ben gidiyorum buradan. Sal beni.
Abi sonu götür, ben de soyuyorum.
Ben şunu götürüyorum. Abi dışarıda her yer SWAT dolu.
Ben de katilime aşıktım.
Bıraktım bunu, aldım yeni çanta. yedi bin, yedi bin dolar, yedi bin dolar. Allah.
Abi çok da değilmiş. Niye öyle oldu?
Abi benim canım yok, öleceğim.
Ben de ölüyorum şu an. Niye öyle oldu?
Salak bana niye arkası dönüyor bu polis? Aldı burayı. Soy bunları da soy.
Soyacağım da mermim yok.
Lan çanta nerede? Burada hala müzik mi çalıyor? Oğlum bir salın la. Tok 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 tok. Tamam. Abi soy şunları ya. Oo.
Ben de katilime aşıktım.
Oğlum fena ha. Elmas, bakır, altın. Bak bak kırmızı elmas. Bu çok değerli diye biliyorum.
Yakut.
Al abim al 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 al.
Abi zümrüt var mı? Zümrütten ben ev yapacağım. Zümrüt bloğunda.
Bu ne lan? Adam ne koydu gitti. Salak ya. Allah, çantanın içindekiler döküldü. Ya kim kim tutuyor bunu bana? Kaç dolar almamız lazım ya?
Aa, Porsche Taycan ve B M W al. Bir de villa aldık mıydı? Tamam. Onun kadar yeter yani.
Oğlum hayvan gibi. Obo, ne olmuş la buraya?
Ohannes. Ohannes, babaannes bu ne?
Lan ne oluyor kamera? Mermi de bitti.
Aga ben öldüm, aga ben öldüm.
Nasıl canlandıracağım seni?
Gel üstüme beni tut, elimden kaldı.
Abi ben bir ben bir topuk yaptım yukarıya.
Ölmedim, ayağım takıldı. Düştüm düştüm.
Ben her yerim kırmızı. Bilirsen.
Düştüm ya, düştüm ya.
He, düştüm mapus damlarına.
Evet ya.
Bekle, hepsini tek tek öldüreceğim, geliyorum oraya. Open the door bro. Sen de gideceksin. Onu da öldürdüm. Aşağı kata indim. Nasıl şimdi, nasıl? Aha kaldırıyorum. Kalk ya, sen ne yapıyorsun ya?
Tut abi, elimden kaldır beni.
Ne noobsun ya?
Yattık ya, biraz geri yoruldum.
<laughs> Yattık. Şeylik değil ya, biraz salaklıktan o, sakatlık değil.
Biraz <laughs> beyinsizlik.
Beyinsizlikten oldu ya.
Biraz beyinsizlik geçirdik.
Çantayı nereye attım ben ya? Benim şey dolu çantam vardı ya. Nerede çanta?
Ben doldurdum, ben gidiyorum.
Ha buradaymış. Ben daha dolduracağım ya. Gözüm doymadı biliyor musun?
Ben de katilime aşıktım. Aha on dört K paramız oldu.
Geliyorum. Geldi geldim geldim geldim. Tak. Kaç oldu kaç oldu? yirmi bir bin oldu.
yirmi bir.
Ha, lan nereden sıkıyor bana?
Abo geldiler aga.
Çantanın içini boşaltacağım ben. Çant yeni çanta alacağım. Aldım çantayı, geliyorum. Abi arkamdan fena sıkıyor. Bizde, bizde bayağı güçlü zırh falan var herhalde. Yok, ölmüyoruz. Aha, direkt altın. Kolye. Al abim. Al abim. Bir bilgiye göre aga, bu paralarla Huggy Wuggy'yi satın alabiliyormuşuz. Efe ama Efe haline.
Abi ben istemiyorum. Ben Porsche Taycan alacağım.
E sen istemiyor musun? Sen de sen onda altını bıraktın. Bitti abi, full soyduk. Şimdi
Ama nasıl alacağız ya Porsche Taycan alamıyoruz.
nasıl alamıyoruz? yirmi bin alamıyor muyuz?
Her, her bir like bir T L etmediği için.
Her bir like Porsche.
Keşke.
Ama her like short Porsche yani. yüz tane gelse yüz Porsche. O adamın neresine sıktım gördünüz mü?
Çekilişle dağıtıyoruz onları da.
Aynen öyle. Abi şurayı orayı patlatabiliyor muyuz ya? Orayı patlatabiliyorsak patlatalım orayı.
Ne diyorsun abi? Patlatak matlatak. Yine ne diyor insan ya?
Orada ka kasa var, kasa kasa.
Yine bozdun sen ya.
Bir dur oğlum, kasa buldum ben. O kasayı patlatırsam içinde var ya.
Hmm, abi yine ne diyor bu adam ya?
Porsche'yi bırak. Ciddi ciddi adı alacağım orayı. Ben bir patlatıyorum. Bekle. Aha harbi aga beni koru.
Yine bozdu. Sen patlat ya, ben koydum.
İlk girdiğimiz yere gel.
Tamam biliyorum biliyorum neresi. Kasa var.
Aynen.
Aga ben şunu götüreyim. H yüzümüze götüreyim. Aga buraya H yüz edip gelirim.
Ha şu dedik gelsin abi de. Ben ölüyorum.
Ölmez.
Kim sıkıyor ya bana? Ha burada. Ayağına ayağına. Öldü.
Ben de katilime aşıktım.
Ee, nasıl açacağım burayı ben? Ya ben burayı patlattım mı ama açamıyorum.
Pat tat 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 makinem ateş mi diyorsun hocam?
Allah Allah. Şundan dolayı herhalde ha. Vay eşek. Aldım burayı. Allah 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 Allah. Aldı burayı. Allah, mermim bitti, mermim bitti. Adamın enerjisini sıktım. Al sana, al.
Hadi bakayım. Ama burada para kalmış ha.
Evet, dışarıda her yerde para vardı. Ben hepsini koydum şimdi. Ama hard geliyorlar aga.
Abi durmadan geliyorlar ya. Durmuyorlar ya. Mermileri aldık. Hadi patla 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 patla.
Mermiler değil olsan olsan bari ezberimdeyim boşa mali.
Patladı. Patladı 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 patladı.
Bunu mu diyorsun?
Mermi de alırım. Kasa kasa nerede, kasa nerede? Aha kasa açıldı.
Geldim ben geldim, neredesin?
Kasa açılmış. Dur orayı da açıyorum. Beni koru, beni koru. Lan çık oradan. Ha. Açıyorum. Abi burada neler neler.
Aç hemen sen, aç hemen.
Elmas var, elmas.
Hemen aç, hemen aç.
Aa, açıldı. Geri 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 gir. Al abi.
Bir soy sen soy. Ben koruyorum, soy. Hızlı soy da abi ölmeyeyim. Öleceğim gibi bir tık.
Abicim. Başka çanta var mı? Bunlar yetmez buraya.
Getiririz.
Elmas elmas. Elmasları alıyorum. Alayım. Altın külçesi var. Altın külçesini alayım. Oha sese bak. Var mı? Bunlar dandiktir ya. Şunu al.
Bas gidek abi, bas gidek abi, bas gidek abi.
Aldım abi. Gidek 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 gidek. Yapıştır.
Var mı başka?
Gidiyoruz abi. Abi var da boş ver, yeterli.
Tamam alırız alırız.
Kaç para? kırk altı bin. Burada bir çanta. Burada çantada ne işi var?
Burada para da var.
Oğlum bir şey fışkırtmış buraya. E kimse gelmedi. Herhalde bütün ülkedeki SWAT'ları öldürdün. <laughs> Ülkede SWAT kalmadı.
Ha bir tık bir tık öyle olabilir. Bir tık.
Bir, bir tık değil, iki üç beş tık. Abi soy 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 soy.
Çünkü o Porsche Taycan, Porsche Taycan alınacak. Geliyorlar bu arada. Gelemezsiniz. Oğlum ben bunlara izin verdim mi gelin diye. Nereye geliyorsunuz?
Uf, altın küçük bir tane daha varmış burada. Hadi abi gidek mi? Aldım. Tamam.
Hepsini aldın mı?
Hayır. Oo nasıl tutturamadım orayı ya. Neneye tutturamadım neneye.
<laughs> Ne? Deli tutturamadım ne?
<laughs> Bilenler yorumlar. Hadi gidelim, aldım.
Herkesi vurdum. Herkes devam.
Let's go.
Abi böyle bir altmış bin lira falan yeter abi. Oy!
Oho! Oh.
seksen üç yeter, hadi gidelim. Bas topa git abi. seksen üç bin.
üç, iki, bir. Çok para yapıyor abi.
Neyse gençler. Videomuz bitti. Abi valla zengin olduk. Ne düşünüyorsun?
Vallahi. Ne kadar yapar biliyor musun? iki milyon yedi yüz yirmi civarı.
iki milyon yedi yüz yirmi.
Oo!
Aldık abi her şeyi.
Oh, harbi ya. Az ama biraz sanki Porsche Taycan alamıyoruz.
Aşağıdan ya bir şey olmaz abi.
Evet, biraz daha yapar alırız.
Aşağıdan like atın, abone olun. Nazohinyo'nun da kanalına gidin. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Görüşürüz men.